Drink from my cup, within me lies what you really want. Come, lay me down, 'cause you know this, 'cause you know this sound. In the middle of the night, in the middle of the night, just
Ben mükemmelim. Bugün kampa geldik. Kampta sıkıcı bir gün. Biz kampa geleli bayağı değil aslında, az önce geldik. Bu karavan bizim. Karavanla yolculuk serimiz bu. Biz geleli sanırım bir 5 dakika oldu. Çocukları falan filan saldım. Bu arada ben termosumu tabii ki de yanıma aldım. Canım termosum, iyi ki de almışım. Şimdi ne yapıyorlar bakalım, burada ateşin şeyi var. Burada bizim çocukların giyinme şeyi var. Hah arkadaşlarım, çadır kuracaktık. Böyle arkadaşlarım biz çadır kuruyoruz. Çünkü çadır kurmak o kadar eğlendiriyor ki bizi. Yani bunu evde de bulduk zaten. Evde bulduk bu çadırları. Direkt getirdi bizim çocuklar falan. Bizim şimdi bu çadırını kim kurmak ister? Bu yere koyacak şimdi. Ben burada oturacağım. Hemen dedim, sen oraya kur. Ne aldık hemen göstereyim. Bura benim bu şimdi hemen ne aldığımızı gösteriyorum. Şöyle. Şunları şuraya bırakayım. Şimdi ben kendime yedek şöyle bir tane tişört almıştım. Gerçekten bu çok güzel bir tişört. Hatta bunu bırakacağım şu anda. Sonra bu var. Sonra benim burada yemek takımım bu var. Ve burada bir tane böyle teleskop var. Burada bir tane tüp var. Sonra burada işte çadırlar var. Burada işte uyku tulumu falan var. Burada yemek var. Burada da yemek var. Sonra burada bir tane bizim pusulamız olan bir tane çantamız var. Gelin çocuklar ne yapıyor bakalım. Merhaba tatlı şey. Anne, anniş, anniş, anniş. Efendim güzel kızım. Anne şu köpüşü alalım lütfen. Evet anne, bu neydi? Hayatım bence alalım hayatım, yani çok tatlılar. Anne ben bu koyunu istiyorum. Tamam çocuklar, bizim hayvanımız olsun. Hadi bugün Lük sizi affediyorum. Burada çok tatlılar var. Burada arkadaşım, burada setimiz falan filan var. Burada ne olduğunu anlamadım bir şeyim var. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Aha. Bir şeyler oluyor. Neyse anlamadım. Çok çaktırmayayım. Hayatım ben üşümeye başladım. Neden? Geçmeyecek bu hayat böyle. Bu hayat böyle geçmeyecek. Bu arada arkadaşlar ben telefonumu almayı unuttum. Allah kahretsin. Bu yüzden yemek yapacağım. Evet. Nini Show. Yemek şovu. Açalım şöyle ocağımızı.
İşte çocuk, evet. Armut koydum tavaya. Başladı oynamaya. Arkadaşlar tabii ki de şey yapmayacağım. Hadi bakayım yemek saati. Şu şeyi de kapatayım. Hadi bakayım. Uşaklar yemek saati. Allah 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 Allah. Tamam anne geliyor. Burada bekle tamam mı Melody? Ay Melody diyorum. Hadi gel ablam. Hadi çocuklar gelin bakayım. Geliyoruz baba. Hadi bakayım gelin bakayım. Hadi bakayım yemek saati. Yeme. Yemeğe acıktım. Ay canım yavrum ne kadar da aç. Yavrum biz seni aç mı bırakıyoruz? Şey evet. Yavrum ne saçmalıyorsun sen? Ay ya şimdi seni burada talacağım bir tane. Arkadaşlar annemle bana şiddet uyguluyor. Yavrum seni burada döverim. Herkesin göz önünde. Arkadaşlarım şiddet midet uygulamıyorum. Çocuklar geçin bakayım. Evet annenizi duydunuz. Oturun bakayım. Ayaz sen de saçmalama kes oğlum. Hadi bakayım güzellerim, yakışıklılarım. Güzel kızlı, ay kızlarım. Nasıl konuşacağım bilemedim. Evet. Elma ve portakal suyu. Portakal suyu benim de. Teşekkürler. Yiyecek kimse yok. Hayatım senin. Teşekkürler. Ben de döner yiyeceğim. Aşkım sen bunu al. Bana döneri ver çabuk. Açayım zaten. Bu benim. Ben elma yiyeceğim. Ay çocuklar ben size şey tutacaktım. Durun bir saniye. Ben balık yapacaktım. Dur. 2 dakika balık. Babanız çok güzel balık yakalar çocuklar. İşte bu. Evet şu anda ocakta balık pişiriyoruz. Yeah, ocağımızı açalım. Üstüne ay bismillah. <gasps> Yanmış. Şimdi buradan ay balığımı koyayım. Bekleyelim ben bir de termosa çay koyacağım. Canım çayım. Allah Allah balık yandı. Allah. Balık ben yiyeceğim namı namı ben doydum gidiyorum. Langıdı lak lak langıdı lak lak. Bu çocuk tam bir salak mıdır nedir onu tam anlamadık. Arkadaşlar onu biz de çözemedik. Evet çocuklar. Anne ben bu elmayı nem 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 yiyeceğim. Allah Allah Allah. Aşkım bu sefer küçük oldu biraz ama. Yok hayatım sıkıntı. Ben küçük balık yiyeceğim. Ben balık sevmiyorum çünkü. Nem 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 ben de gidiyorum. Ay aşkım bebişim. Evet bu arada bakın. Sizi o hayvanları alırım ama ben değil siz bakımını yapacaksınız. Ona göre. Tamam anne kabul. Hadi bakalım.
Şöyle güzel bir. Ben de büyük balık yiyeceğim. Tamam oluşum. Sen ister misin Lisacığım? Hı? Bebişim. İsteyim anne. Tamam koy bana da. Anne bana küçük, büyük fark etmez. Anneciğim sen çok aç kaldın ya canım. Anne aç kalayım boş ver. Gidiyor. Gel buraya koyuncuk. Ay koyuncuk. Vay bir koyuncuk. Lay. Bak sana konuşmayı öğreteceğim. Merhaba. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Aşkım atmamış mıydın? Aşkım atmayı bekliyordum. Ay Allah'ım bizim beynimiz ne olacak? Ay benim zaten şey yapacağım. Benim şöyle meyve için ben. Hepsini karnımda doydurmayacağım. Sonra belki ihtiyacımız olur. Tamam anneciğim. Şimdi kapatayım mısın? Kapatayım ben kuzum. Şöyle. Hadi ben gidiyorum. Ben de geldim. Evet. Arkadaşlar bizim böyle bir günümüz geçecek. Dirt you dance, Miss dance. Evet. Şimdi of aşkım senin yani üşümemen lazım. Tamam hayatım dur. Çocuklar hemen her şeyi getiriyorsunuz. Yatağımızı kuruyoruz. Tamam. Hadi gelin gidiyoruz. Ya ben gitmek istemiyorum bayağı. Annemden dayak mı yemek istiyorsun? Tamam. Hadi gel gidelim. Geliyor. La ben unuttum. Şöyle hala. Geldik. Tamam çocuklar şimdi biz siz bir açılın gelin bakayım. Şu annenize bırakın. Anneniz biraz toplasın. Allah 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 bu soğukta denize düştük. <laughs> Biraz komiksiniz yani. Ne bileyim. Şunu giyelim. Öf. Şimdi hemen şöyle şunu bir şey yapalım. Evet. Bir. Pardon. Bir. İki. Pardon. Bir dakika. İki. Ve üç. Ay bir dakika. Ve üç çocuklar. Şimdi herkese bir yatak serici sürüyorum. Şöyle. Biz erkek erkeğe yatalım istiyorsanız biz bu yeşil çadırda. İki kişi yatılıyor mu anneciğim? Bir bak bakayım. Anne bu bir kişilik yatılıyor. Şöyle yapacağız o zaman. Herkes ikili yatacak. Ayaz sen benim kucağıma gel. Ay, Berkcan sen benim kucağıma gel, gel oluşum. Aşkım biz Berkcan'la yatacağız. Aşkım Berkcan'la ben yatayım istiyorsan. Erkek şimdi erkek erkeğe. Anladın sen. Anladım anladım. O zaman sen şey al. Ben kızlarla yatacağım.
Anne ben burada yatabilir miyim? Tamam kuzum yat o zaman. Gelin bakayım yavrucuklarım.